Deniz Berktay'ın kanalından herkese merhaba. Bugün 12 Mayıs 2025 Pazartesi günü ve Rusya-Ukrayna ilişkileri aslında son derece yoğun bir haftaya girmiş durumda. Diplomasi trafiği, yani Rusya-Ukrayna savaşı bütün şiddetiyle devam ederken diplomasi trafiği de epey hızlanmış durumda ve bir ateşkes ihtimali de artmış durumda. Bu arada değerli izleyenler, ben şunu eklemek istiyorum. Şimdi uzunca bir süre video yayınlarına biraz ara vermek zorunda kalmıştım. Hem benim bir süreden beri Türkiye'de bulunmamdan kaynaklanıyordu ki şu an itibariyle de ben Ankara'da bulunuyorum. Fakat bunun dışında bir de ayrıca bazı teknik nedenlerden ötürü bir süre video yayınlarıma ara vermek zorunda kalmıştım. Bu nedenle izleyenlerden özür diliyorum. Değerli izleyenler, şimdi biliyorsunuz savaşta gelişmeler son derece hızlı şekilde devam ediyor. Ve taraflar böyle geçici ateşkesler ilan ediyorlar. Yani daha doğrusu Rusya böyle geçici ateşkesler ilan etti. Bunlardan bir tanesi Paskalya Bayramı sırasında Putin'in ilan ettiği ateşkes idi. 30 saatlik bir ateşkes ilan etmişti. Onun dışında geçtiğimiz günlerde 9 Mayıs, yani İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası'nın bozguna uğratılmasının 80. yıl dönümü idi. 9 Mayıs biliyorsunuz Rusya ve eski Sovyet ülkelerinin pek çoğunda Zafer Bayramı olarak kutlanıyor. Avrupa ülkelerinde ise bir takvim farkı nedeniyle 8 Mayıs tarihi Zafer Bayramı olarak kutlanıyor. İşte Putin bu Zafer Bayramı'nın 80. yıl dönümü nedeniyle bu sefer 3 gün süren, yani 72 saat süren bir ateşkes ilan etmişti. Fakat Ukrayna ve Ukrayna'yı destekleyen batılı ülkeler, özellikle İngiltere ve Fransa, böyle 3 günlük ateşkesle bu işin olmayacağını, o nedenle eğer Putin bu işte samimi ise genel bir ateşkes ilan etmesi gerektiğini söylüyorlardı. Ve bu arada şimdi 9 Mayıs'ta Rusya'nın başkenti Moskova'da epey yani çok sayıda Rusya'ya yakın sayılabilecek çizgideki ülkelerin liderleri bir araya geldi ve bunların başında da Çin Halk Cumhuriyeti lideri Xi Jinping geliyordu. 10 Mayıs tarihinde ise Ukrayna'nın başkenti Kiev'de Ukrayna'ya destek veren ülkeler İngiliz, Fransız ve Alman liderleri ve Polonya liderleri bir araya geldi ve bunlar burada Rusya'ya açık bir mesaj verdiler. Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin derhal ateşi kessin şeklinde bir açıklamada bulundular. Şimdi şunu söyleyelim. Bu hafta içerisinde her iki taraf da İstanbul görüşmelerinden bahsetmeye başladı. İstanbul'un ismi ön plana çıktı. Şunu söyleyelim. Şimdi Rusya bir taraftan bildiğimiz üzere şunu söylüyor. Biz hani geçici ateşkes ilan edebiliriz fakat onun dışında uzun süreli bir ateşkes ilan edilebilmesi için öncelikle müzakerelere başlanması gerekiyor. Öncelikle hatta her şeyden önce Ukrayna'nın ve Batılı ülkelerin bazı talepleri kabul etmeleri gerekiyor diye konuşuyor Rusya yönetimi ve bunların da tabii içinde en önemli olanı Rusya açısından Ukrayna'nın NATO'ya girmeyeceğinin ve Ukrayna'da batılı ülkelerin askeri üsler kurmayacağının garanti edilmesi. Yani bazı konularda henüz güvence almadan tek taraflı olarak ateşkesin ilan edilmesi durumunda bunun sadece Ukrayna ordusuna toparlanma imkanı vereceğini savunuyor Rusya yönetimi. Ukrayna ve Ukrayna'yı destekleyen batılı ülkeler, özellikle de İngiltere ve Fransa ise derhal acil ateşkes, yani kayıtsız şartsız bir ateşkes olması gerektiğini savunuyor. Bunlar da yani Rusya'nın tutumuna aslında zıt bir tavır sergiliyorlar. Şimdi fakat bu 11 Mayıs'ta bitecek olan ateşkes, yani artık sona ermiş olan ateşkesle ilgili olarak Rusya yönetimi şunu söyledi. Yani bizim için de hani 12 Mayıs'ta ateşkes uzatmak diye bir şey söz konusu değil. Fakat biz Ukrayna yönetimini biz Ukrayna ile doğrudan doğruya İstanbul'da müzakerelere başlayabiliriz dedi. Yani aslında tam bu savaşın başlarında meydana gelen bir gelişmeye atıfta bulundu Vladimir Putin. Biliyorsunuz Rusya-Ukrayna Savaşı'nın başlarında, yani 2022 yılının Şubat ayında savaş patlak vermişti. 2022 yılının Mart ayında ise taraflar İstanbul'da Türkiye'nin arabuluculuğuyla bir araya gelmişti. Ve bazı temel konularda bir ön anlaşmaya varılmıştı. Fakat daha sonrasında artık herkesin bildiği üzere dönemin İngiliz Başbakanı Boris Johnson Kiev'e ani bir ziyaret düzenlemiş ve Ukrayna yönetimine Rusya ile müzakere yapmama çağrısında bulunmuştu. Çünkü İngiltere bu savaşın biraz Rusya'yı yıpratmak için bir vesile olarak kullanılmasını istiyordu ve bunların sonucunda müzakere süreci çıkmaza girmişti. İşte Putin diyor ki bu önümüzdeki günlerde Türkiye'de biz bir araya gelelim. Yani ben Ukrayna ile müzakerelere şartsız şekilde başlamaya hazırım diyor. Fakat hani bunun öncesinde ateşkes ilanı gibi bir şey söz konusu değil. Buna karşılık dün akşam saatlerinde, yani 11 Mayıs Pazar günü akşam saatlerinde de Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski şunu söyledi. Benim isteğim dedi, yani hem 12 Mayıs'tan itibaren ateşin kesilmesi dedi ve ben de 15 Mayıs Perşembe günü İstanbul'da Putin'i bekliyor olacağım diye konuştu. Tabii Zelenski'nin bu açıklamasından hemen önce de Amerikan Başkanı Donald Trump Zelenski'yi Putin'in bu çağrısına yanıt vermeye davet etti. Yani yeter artık dedi. Hani sen de bir an önce İstanbul'a git ve bu müzakere sürecine katıl şeklinde Trump Zelenski'ye sosyal medya hesabından bir çağrıda ya da belki biraz da baskıda bulundu diyebiliriz. Dolayısıyla Trump'ın bu tavrı, bu da Zelenski'nin biraz tavrını değiştirmesine neden oldu.
Şimdilik şunu söyleyelim. Bugün itibariyle, yani pazartesi sabah saatleri itibariyle henüz ne Putin'in ne de Zelenski'nin İstanbul'a gelişi henüz kesinleşmiş değil. Yani bundan böyle bir ihtimalden bahsediliyor, henüz kesinleşmiş değil. Fakat en azından söylem düzeyinde Ukrayna yönetiminin tavrının biz biraz değiştiğini görüyoruz. Çünkü Ukrayna yönetimi daha önceden ateş kesmeden biz hiçbir şekilde müzakereye başlamayız diyordu. Fakat şimdi Zelenski, yani Rusya'nın ateş kesmesinden biraz bağımsız olarak ben 15 Mayıs tarihinde İstanbul'a geleceğim ve orada Putin'i bekliyor olacağım diye konuştu. Ve zaten hatırlayacak olursak daha önceden Ukrayna yönetimi savaşın belli bir aşamasından sonra, yani 2022 yılının sonbahar aylarında Ukrayna yönetimi bir karar almıştı ve Putin Rusya'nın başında olduğu sürece biz Rusya ile müzakere etmeyiz diyordu. Yani bütün buralara baktığımız zaman Ukrayna yönetiminin hem savaşın ortalarından, başlarından itibaren tavrının epey değiştiğini görüyoruz ve ayrıca Trump'ın tavrı nedeniyle de Ukrayna yönetiminin Rusya'ya karşı tavrı biraz daha yumuşatmak durumunda kaldığını görüyoruz. Peki buradan şöyle bir sonuç çıkar mı? 15 Mayıs'ta taraflar İstanbul'da bir araya gelecek diyelim ki, yani buluşacak olurlarsa ve buradan hemen barış çıkacak. Böyle bir şey şu anda pek mümkün görünmüyor. Çünkü öncelikle bu liderler buluşması olacak, fakat daha sonra, yani eğer böyle bir görüşme gerçekleşse bile liderler düzeyinde olur, başlar, fakat daha sonra teknik düzeyde devam eder. Ve tarafların tabii birbirleriyle bir ortak zemin bulmaları gerekiyor. Bir kere bunlardan bir tanesi işgal altındaki Rus topraklarının akıbeti. Yani Ukrayna'da hiçbir lider Ukrayna'daki işgal altındaki Rus toprakları, yani Kırım, Donetsk, Lugansk, Zaporojye ve Herson illerini Rus toprağı olarak tanımaz. Fakat Ukrayna'nın buralara bir askeri harekat yapmayacağı yönünde bir garanti alınabilir. Genelde hani böyle bir ortak yolun bulunabileceği söyleniyor. Fakat en önemli nokta ise Ukrayna'nın NATO'ya girmeyeceğine ilişkin garanti almak. Rusya açısından en önemli konulardan biri bu. Ve bu konuda bir ortak tutum bulununcaya kadar savaş bir süre daha devam edebilir. Fakat şu anda biz son zamanlarda savaşın sona erme ihtimalinin son günlerde giderek arttığını görüyoruz. Evet, ben gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.